O görüyor musunuz nasıl büyüyorlar? Bu büyümeyi de tabii ki şamanlar yapıyor. Şaman, yani bu şamanı es geçmeyin arkadaşlar. İşte böyle e, yani her şeyde yani bir, yani bir birim öneremem size ama e, yakıncı birimlerde de yani ne olabilir? Mesela işte şaman da işe yaramaz. Şey şamanda diyorum. E, bu hırsızda, açgözlü kraliçe hırsızda işe yaramaz çünkü hırsızlar arkaya doğru ışınlandığı için e, onlar da etki edeceğini zannetmiyorum. Yani e, işte ne diyeyim, asker birimlerinde, işte elflerde, okçu biriminde, işte balistalarda e, onlarla beraber arkada e, ya da yavaş ilerlerken arkadan onlara istatistik verdiği için mükemmel işe yarıyor. Yani bu şaman mükemmel bir birim ya. Yani bunu ben e, her şeyde kullanmaya çalışıyorum. Çok etkili bir birim. Neyse, şamanı da övdükten sonra devam edebiliriz.